Sayın Valimize gerekçelerini anlatarak olağanüstü talebimizi ilettik. Burada arkadaşlar suya 1 Haziran'a kadar geçerli olmak üzere 2 ay süreli %50'lik bir indirim yapmıştık. Dedik ki 1 Haziran'dan sonra da bu %50'lik indirim kalkacağı için %10'luk bir kalıcı indirim yapalım dedik. Bunun kararını aldık arkadaşlar. Yine bu yasada su faturalarını 3 ay süreyle erteleme hakkı belediyelere verildi. Biz Türkiye'de su faturalarını 3 ay süreyle gecikme zammı almaksızın erteleyen şu anda tek belediyeyiz. Belediyemizin tüm kiracılarının kiralarını 3 ay süreyle faiz almadan erteledik. Yine yasa gereği zorunlu olarak kapatılan belediyemizin kiracılarının kapalı kaldıkları sürece kiralarını silme kararı aldık. 3 ay boyunca yani Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında toplu taşıma hizmeti verenlere biner TL, her ay biner TL olmak üzere gelir desteği verilmesi kararını aldık. Bu kararları alırken biz vatandaşımızın lehine hareket ettik ve birçok gelirimizi de halkımızla bu anlamda paylaşmış olduk.